Ne olmuş? Frenler bozulmuş. Tam tahmin ettiğim gibi. Tamam, arabayı yarın villaya bırakırsınız. Kolay gelsin.
İyi akşamlar Onur Bey. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi akşamlar, hoş bulduk. Geçen günün kamera kayıtları lazım bana.
Geçen günün kamera kayıtları. Hemen ilgileniyorum efendim. Tahsin, şu geçen günün kamera kayıtlarına bakabilir miyiz lütfen?
Hemen bakalım efendim.
Lütfen. Seri, seri, seri. Nerede o görüntüler? Şurası. Tahsin'cim burada görüntü falan yok. Allah! Allah, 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 Allah.
Ne oldu?
Şimdi efendim sanırım kayıtlar yok.
Kayıtlar yok derken?
Kameranın kablolarında bir sıkıntı olduysa o yüzden kayıtları biz bulamadık efendim.
Siz burada necisiniz ha? Siz burada necisiniz? Kamera bozuluyor, siz burada uyuyorsunuz. Bu konuyu sonra konuşacağız sizinle.
Peki efendim.
Zeynep. Aradım seni, açmadın.
Müsait değildim.
Bugün bir sorun oldu galiba. Ama ben konuştum, hallettim. Sorun yok, yarın gel başla.
Gerek yok Onur. Bana yardım etmeye çalıştığını görüyorum. Teşekkür ederim ama ben düşündüm, kararımı verdim. Eski işime geri döneceğim. Bence hepimiz için en güzeli bu.
Eski işime geri döneceğim derken? O delinin yanında mı çalışacaksın tekrar?
Ahmet deli falan değil. Gayet de aklı başında bir çocuk.
Arabanın frenleri kesilmiş. Tam tahmin ettiğim gibi. Gelmiş frenleri kesmiş o deli.
Ahmet böyle bir şey yapmaz. Ahmet karıncayı bile incitmez.
Sen bu adamı yeterince iyi tanımıyorsun Zeynep.
Ahmet'in bu zamana kadar bana bir tane bile yanlışı olmadı. Bence onu suçlamadan önce elinde geçerli bir kanıtın olsa senin için daha iyi olur.
Kameralar bozulmuş. Ya da gelmiş biri bozmuş ve gitmiş.
Anladım. Sen istersen bunu al. Bence şansa benden daha fazla ihtiyacım var. Başına kötü bir şey gelmesin.
Bak Zeynep, anlamıyorsun. Benim artık uğurum da şansım da sensin.
İyi geceler.